Al, tamam. Ay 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 ay. Ay ay. Ay ay ay. Ay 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 ay. Günaydın. Bugün çok güzel bir gün. Çünkü Kiko'nun doğum gününü kutluyoruz. Bir önceki videoda söylemiştim. Bu video tamamen Kiko'ya ait. Onun doğum günü için yaptığımız hazırlıkları içeren bir video olacak. O yüzden Kiko'şu görmek isteyenler toplansın bu videoya. Makyaj yapayım. Daha keki yapmadım. Saatimiz 3 ve ben geç kalma korkusundayım. Bu arada öyle büyük bir doğum günü olmayacak. Birazcık Kiko'nun fotoğraflarını çekelim, hani anı olsun diye gibi bir düşüncemiz var. Ay, pudra fırçasını sürdük. Tüh. Tamam. Ondan sonra dediğim gibi çok böyle, yani zaten <laughs> köpek doğum gününden ne beklenebilir ki? Tabii ki köpek parkına gideceğiz. Kiko'nun arkadaşları da gelecek. Bu arada arkadaşı dedim, yani galiba iki arkadaşı gelecek. Zaten sadece de onlara söyledik. Herkese söylemedik. Çünkü böyle yakın, hani çok her gün görüştüğümüz yakın insanlara söyledik. Bir de Kiko'nun da anlaşabildiği, sevdiği insanların köpeklerine söyledik. <laughs> Ama insanlar, köpekler hepsi birbirine karıştı gerçekten. O yüzden de böyle heyecanlıyım. Şimdi böyle makyaj yapacağım. Güzel gözükelim. Sonuçta bir doğum günü. Bizim de bebeler bunlar. Dört ayaklı bebeler. İnsanlar kendi çocuklarına doğum günü yapıyor. Biz niye yapmayalım, değil mi? Makyaj yapacağız. Birazcık şöyle sivilcelerimi kapatayım.
Kamerada çok belli olmuyor bu arada benim sivilcelerim. Bilmiyorum kameranın ışık ayarından mı nedir ama aynaya ben kendime baktığımda çok böyle mesela özellikle şuralarda falan böyle kırmızı noktalarım var. Onları kapatayım. Renk eşitliği olsun. Şimdi birazcık şöyle pudra süreceğim. Geçeceğim yani. Planlarımız şu yönde. Köpeklere hemen bir köpek pastası yapmam lazım. Tabii ki şekersiz filan. Ondan sonra da çok hani bir şey yapmayalım, uğraşmayalım diye böyle ev yemekleri satan bir yer var. Oradan böyle atıştırmalık bir şeyler almayı, meze tarzı şeyler almayı düşünüyorum. Ondan sonra içecekler falan, çimlerde oturacağız. Sohbet, muhabbet, hem de köpekler oynar. Hem Kikoş'un fotoğraflarını çekeriz diye böyle bir plan yaptık. Bakalım nasıl olacak. Bu arada tabii ki arkada şeyler var. Kıyafetler kuruyor. Çünkü <laughs> benim videolarımda giyinme yerinde, yani odasında hiçbir zaman kıyafet kurumadığı bir dönem yok. Bir video yok. Öyle bir videom yok yani. Hep bir kıyafet arkada kuruyor ne yazık ki. Bizim kıyafetler çok çabuk kirleniyor. Hem köpeklerden dolayı hem işte dışarı çıkıyoruz sürekli onları çıkarmak için parklarda falan derken kıyafetler kirleniyor. Kirlenmek güzeldir. Efendim anneciğim. Efendim. Lala da burada topunu... Heh, geldi evet. Babaya git. Hadi koş babaya git Lala. Vallahi gitti. Böyle durumlarda ben Laliş'i hemen babaya transfer ediyorum. Sonra o da bana transfer ediyor. <laughs> Sonra ben ona tekrar transfer ediyorum derken böyle bir 5-10 dakikamızı birbirimize ötelemekle geçiriyoruz Lala'yı. Çünkü Lala bir havlamaya başladığı zaman uf ki ne uf. Cıyırtı. Yani Lala'nınki havlamak değil. Tamamen bir cıyırtı. Ay çocuğum benim. Bu arada Lala'nın gözleri de iyiye gidiyor. Lala'lara devam edeceğiz. Dün parka götürmedik aslında şey olmasın diye. Tekrar gözü irite olmasın, hani kum falan kaçmasın diye. Ama bugün götüreceğiz yani evde bırakamayız onu. Bir de mutluluk her şeyi iyileştirir diye düşündüğüm için mutluluğa ilaçtan bence daha çok ihtiyacı var diye düşünüyorum. Neyse ben hazırım. Zaten rimel.
Rimel falan sürmeyeceğim yani. Bu böyle birazcık hani sivilcem falan kapansın diyeydi yani. Öyle parka gidiyoruz. Köpek <laughs> parkına, makyaj yapamayacağım. Sadece belki bir dudak balmı sürebilirim. Tamam, bu kadar. Bu kadar. Hadi şimdi Kikoş'un kekini yapalım. Planlar değişti. Kek 15-20 dakika sürüyormuş. O yüzden dedik ki bu ev yemekleri satan yerde kapanmak üzereymiş. Hemen oraya gidelim, onu halledelim. Şimdi bir şeyler alacağız. Ondan sonra eve gelip kek yapacağız. Şimdi geldik eve. Yemekleri aldık. Hemen de kek yapacağım. Çok basit bir kek tarifi köpekler için. Güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi şöyle bir kase aldım. Gerekli malzemelerimiz kepek unu ve kepek unumuz var mı? Var mı? <laughs> Ceren, niye bakmadın bu işlere sen? Ben bir dakika bulacağım, var yani biliyorum da nerede? Veil, Veil, Veil. Bir an yüreğime iniyordu gerçekten. O kadar korktum ki olmuyor diye. Ben birazcık çok yapacağım için belki diğer köpekler de yer diye. Normalde hani tek köpeğinize yapacaksanız böyle 2 tane kap çıkıyor. Bir yumurtaya bir kaşık un. Ben diğer köpekler de yesin diye 2 yumurtaya 2 kaşık yapacağım. Önce yumurtamızı kıralım. Güzel olacak, çok güzel olacak, çok güzel olacak. Yumurtayı iyice böyle köpük haline gelene kadar çırpacağım. Aslında robotta yapsam daha güzel olabilirdi. Hızlı olurdu. Ama neyse, elimde çırpayım. Siz çırpıcıyla yapın bence. Yani bu çekilecek dert değil gerçekten. Orada ocağı da bir yakayım ben. Fırında, ocak değil bu arada, fırın ısına dursun. Arkadaşlar ya. Kol kası yaptım. Köpük gibi oldu. Tabii ki çırpıcıyla daha güzel olurdu ama yani bence çok bir önemi yok diye düşünüyorum.
Kıvam oldu. Bilemiyorum. Neyse, yeterli olsun. Şimdi de en tatlış kısma geldi sıra. Elimizde yok yani. Böyle ödül mamalarından koyacağım içine. Şöyle küçük küçük parçalar. Bunda böyle çikolata parçası gibi de duruyor bir yandan. Şöyle çikolatalı puding gibi gözüküyor. Bunu da şöyle karıştıralım. Tadam. Şimdi en zevkli kısım, kalpli kek kalıplarımıza koyacağız. Şöyle, bununla işimiz bitti. Tamam. Şimdi 15 dakika fırında 165 derece, 170 derecede pişecek. Umarım şişerler. Yani umarım şişerler. Şişmezlerse çok ince bir <laughs> tabak olacak ama neyse. Şimdi 15 dakika bir bekleyeceğim. O sırada da böyle süs malzemelerini hazırlayacağım. İşte şapkaları falan bir poşete koyayım. Zaten yemeklerimiz hazır. Plastik çatal, bıçak ve kutlamaya hazırız. Yani iyi ki bir insanın doğum günü <laughs> pastasını yapmıyorum. Çünkü birazcık yani doldurmak gerekiyormuş. Mesela en güzeli bu gözüküyor. Şu zaten kendinden <laughs> geçmiş. Ama böyle minik kurabiye gibi oldu yani. Şöyle. Gayet de güzel. Bunlar böyle bir soğusunlar. Mum koyacağız ve hazır. Şöyle de sardım hani üstü tozlanmasın diye. Hazırız. Çok heyecanlıyım. Burada da işte diğer yemekler falan var. Gidebiliriz şimdi. Geldik. Geldik. Orada yatıyor. <laughs> Kapımızı da kilitleyelim. Aşkım sen beni tanımadın mı? Muy bien Kiko. Muy bien Kiko. İyi ki doğdun Kiko. İyi ki doğdun Kiko. Aşkım, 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 aşkım.
Batırdı üstümüzü ya. Bak gördün mü?
İyi ki doğdun Kiko.
Kiko bir de bizi çek.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ki doğdun Kiko.
Ay ay şapkası.
Bu da şey, Ceren ablası sürpriz yaptı. Doğum günü partisi yapacak. <laughs>
Kiko. İyi ama Kiko yok.
İyi ki doğdun. Gel Kiko'nun yanına gidelim de çekinelim.
Kiko hayır.
Kiko iyi ki doğdun yapıyoruz. Gel oğlum. İyi ki doğdun Kiko. İyi ki doğdun.
Ah mama, mama Kiko. Ama çekek.
Ben de şöyle yapayım.
Eyle eyle. Daha pastasını keseceğiz.
Of, nerede kaldı bunlar ya? Hayır, kocaman çocuk oldum, bir de başıma pomponu şapka koydunuz. Hayret bir şey ya, arkadaşlarım dalga geçecek diye korkuyorum. Hayır, bir de nerede kaldılar? Çok geç kaldılar ya. Pastamızı yiyelim artık. Zaten hepsini ben yerim diye düşünüyorum doğum günü çocuğu olduğum için. Yani vermem onlara.
Hola Siri.
İlk misafirimiz geldi.
<laughs> Gel Kiko, no. Kiko.
Bir şey yapmazsan korkma.
Muy bien Kiko. Mira Siri. Siri. <laughs> Lala. Lalita. Den den den. Muy bien. Woohoo. <laughs> Hola Lalita. Hola. Hola. <laughs> Hola. Ay, muy bien Kiko. <laughs> He got Kek.
Que no puede mucho, ¿eh? Si no,
Selam arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir doğum günü olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarla biraz koşturdum ve yoruldum. Şimdi pastamı bekliyorum. Pastam gelsin. O pasta.
Muy bien, Kiko Chocho.
Hiç bu kadar güzel ikimiz çekmiyor.
Oh! Ole! <laughs>
¿Haces video? Bien, gracias. Oye.
Y Sierra también.
Bravo. Lucia, Lucia, yaparsın.
<laughs>
Lucia, wow.
Puedes, puedes. Venga, girl power. <laughs> ¡Wow! <laughs> ¡Bravo! <laughs>
Ceren, Ceren. <laughs> Ceren. <laughs> Hadi Ceren, hadi göreyim seni. Oo! <laughs> Oley. Bravo. Haydi, haydi. Yaparsın. <laughs>
Oh.
Wow, hadi.
Y la Lulu, y la Lulu, y la Bueno, para mí.
Sen gel. Ya Annesin anne.
¿Qué haces? Claro, guapa.
Ay sinekliğim muy bien Kiko, muy bien. İyi ki doğdun oğlum. İyi ki doğdun. İyi ki benim oğlum oldun mu bilemeyeceğim.
Siri.
Düşünmem lazım.
¿Qué hace?
Diyorum sanki çocuğa.
Happy birthday, Kiko.
Gel gel gel.
Mira, mira. Mira, mama.
Kiko gel, Kiko gel. Buraya, buraya bak.
Mama, Kiko, toma.
Mama geldi. Bak mama.
İyi ki doğdun Kiko. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kiko.
Birthday to you. Listo.
Bravo!
¡Hey! ¡Campeón!
Doggy time.
And now, dog is now.
Toma. Sherry.
Venga.
Lala.
Valla. Gitti.
Pero más pa' Kiko, ¿eh?
Kiko.
O hırlıyor ya.
Venga, toma Kiko.
Oye, tío, está muy bien con todos los perros, pero si come, come. Y cuando come...
Es verdad, cuando come la sierra, cuando come, come.
No.
Of çıkar şunu ya. Oh be rahatladım, iyi oldu böyle.
Pero ella lo dejaba.
Buraya gel.
<laughs> Eso te lo digo.
Şuraya koyarsan.
Y quizás se estropeó por eso.
O zaman şu tarafa koyayım.
<laughs>
Bueno, la Super Nintendo no, la
<laughs>